Yaşlılık beraberinde değerli bir armağan getirir: bilgelik. Yılların deneyiminden sonra her şeyin bir yanıt veya eylem gerektirmediğini öğreniriz. Çoğu zaman karmaşık durumlarla başa çıkmanın en iyi yolu ne kadar bildiğimizi kanıtlamak değil, bir adım geri çekilmeyi ve evet, hatta aptalı oynamayı seçmektir. Peki aptalı oynamak ne anlama geliyor? Bu bir zayıflık ya da beceriksizlik işareti değil, duygusal zeka ve farkındalığın bir göstergesidir. Çatışma yerine barışı, gurur yerine sevgiyi ve stres yerine dinginliği seçme becerisidir. Ne zaman boş vereceğini, gülümseyeceğini ya da ilgisiz görüneceğini bilmek bilgelik gerektiren bir güç biçimidir. Bu videoda, yaşlılıkta aptalı oynamanın en akıllıca seçim olabileceği beş durumu keşfediyoruz. İster aile içi gerilimlerden kaçınmak, ister anlamsız tartışmaların içine çekilmenize izin vermemek ya da teknoloji karşısında hayatınızı basitleştirmek olsun, bu seçimlerin nasıl daha hafif ve anlamlı yaşamanızı sağladığını keşfedeceğiz. Unutmayın, yaşlılık dünyaya bir şey kanıtlamanın değil, huzurunuzu korumanın ve değerlerinize göre yaşamanın zamanıdır. Gerçekten önemli olan şeylere odaklanmayı sürdürerek bu durumları zarafet ve zeka ile aşmanıza yardımcı olacak pratik ipuçları ve düşünceler paylaşacağım. Başlamadan önce sizi yaşlılıkta refah ve kişisel gelişime adanmış daha fazla içerik için kanalımıza abone olmaya davet ediyorum. Bu konu size ilham veriyorsa lütfen videoyu beğenin ve sevdiğiniz biriyle paylaşın. Aptal olmanın ne zaman en iyi müttefikiniz olabileceğini keşfetmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım. Aile hayatımızın kalbidir, bize sonsuza dek eşlik eden bir bağlar ve anılar ağıdır. Bununla birlikte en güçlü ilişkiler bile gerginlikler, çatışmalar ve yanlış anlamalar nedeniyle zorlanabilir. Yaşlılıkta saygın bir figür ve referans noktası olarak kendinizi bu dinamiklerin merkezinde bulabilirsiniz. Ancak bazen bilgelik sorunları çözmekte değil, akışına bırakmakta yatar. Şu sahneyi gözünüzün önüne getirin. Çocuklarınız bakımınızla ilgili bir konuyu nasıl ele alacakları konusunda hararetli bir şekilde tartışıyor ya da torunlarınız görünüşte önemsiz konular üzerinde tartışıyor. İçgüdüsel olarak araya girip barışı sağlamak ya da bir çözüm önermek isteyebilirsiniz. Ancak bu noktada aptalı oynamak en akıllıca hareket olabilir. Bu gibi durumlarda arabulucu rolü oynamak işleri daha da karmaşık hale getirebilir. Bunun yerine aptalı oynamak, tarafsız kalmak ve taraf tutmamak, barışınızı korumanızı ve çatışmanın hedefi haline gelmekten kaçınmanızı sağlar. Örneğin, bakış açılarınızı anlıyorum, en iyi çözümü bulacağınızdan eminim gibi basit ama güçlü bir cümleyle yanıt verebilirsiniz. Bu yaklaşım, sizi tartışmanın içine çekmeden sorunu çözme becerilerine olan güveni ifade eder.
Aptalı oynamak, görmezden gelmek veya kayıtsız kalmak değil, başkalarına kendi çatışmalarını yönetmeleri için alan sunmak anlamına gelir. Bu tutum sadece sizi gereksiz stresten korumakla kalmaz, aynı zamanda ailenize çözüm bulmak için birlikte çalışmanın önemini öğretir. Elbette müdahalenizin gerekli olduğu durumlar vardır. Örneğin ailenin güvenliği veya bütünlüğü tehlikedeyse. Ancak küçük anlaşmazlıklar ve günlük yanlış anlamalar için aptalı oynamak, duygusal enerjinizi korurken aile uyumunu korumanın bir yolu olabilir. Yaşlılıkta rolünüz her sorunu çözmek değil, güven telkin eden sakin ve istikrarlı bir varlık olmaktır. Bazen fırtınanın kendi kendine dinmesine izin vermek en büyük sevgi eylemidir. Teknolojinin baş döndürücü bir hızla geliştiği bir çağda yaşıyoruz. Akıllı telefonlar, sosyal medya, yayın platformları ve akıllı cihazlar her geçen gün daha da karmaşık hale geliyor. Birçok yaşlı insan için bu dijital dünya yabancılaştırıcı ve sinir bozucu görünebilir. İşte tam da bu noktada boş vermek şaşırtıcı derecede özgürleştirici bir strateji haline gelebilir. Hevesli bir çocuktan ya da torundan yeni bir akıllı telefon ya da teknolojik cihaz aldığınızı düşünün. Size tüm özellikleri göstermek istiyorlar. Ancak birkaç dakika sonra kendinizi teknik terimler ve karmaşık süreçlerden bunalmış buluyorsunuz. Her şeyi anlamaya çalışarak kendinizi strese sokmak yerine bir gülümseme ve hafif bir cümleyle yanıt vermeyi deneyin. Kulağa harika geliyor ama bence burada asıl uzman sensin. Bu yaklaşım sadece hayal kırıklığından kaçınmanızı sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda genç nesille bağlantı kurma fırsatı da yaratır. Onların sizi yönlendirmesine izin vererek kendilerini yararlı ve değerli hissetmelerini sağlarsınız. Gençlerin genellikle büyüklerinden tavsiye aldığı bir dünyada onlara öğretmen rolü vermek nesiller arasındaki bağı güçlendirebilir. Aptalı oynamak, teknolojiyi tamamen reddetmek anlamına gelmez. Ancak bilinçli olarak neyin öğrenmeye değer olduğunu ve neyin bırakılacağını seçmek anlamına gelir. Belki uzaktaki arkadaşlarınızla iletişimde kalmak için, e-postada ya da torunlarınızı görmek için görüntülü aramada ustalaşıyorsunuz ama her uygulamayı ya da aygıtı bilmek zorunda hissetmiyorsunuz. Bu seçicilik bir tür bilgeliktir. Teknolojiyi sizi boğmasına izin vermeden hayatınızı güzelleştirmek için kullanırsınız. Bir diğer önemli husus da basitliktir. Dijital bir dünyada bile ekran veya internet bağlantısı gerektirmeyen zamansız keyifler vardır. İyi bir kitap okumak, bir mektup yazmak veya yüz yüze bir sohbetin tadını çıkarmak. Gereksiz teknolojik baskılar karşısında aptalı oynamayı seçerek bu değerli deneyimleri korumuş olursunuz. Sonuç olarak teknolojiye karşı aptalı oynamak bir teslimiyet değil, zamanınızı ve enerjinizi nereye harcayacağınıza dair bilinçli bir seçimdir. Bu telaşlı bir dünyaya karşı sessiz bir isyan eylemidir ve gerçekten önemli olan şeylerle uyum içinde yaşamanızı sağlar.
Yaş ilerledikçe pek çok insan kendilerinden faydalanmak isteyenlerin niyetlerini görmelerine yardımcı olan bir bilgelik geliştirir. Yine de sizi pahalı bir şey satın almaya ya da işe yaramaz bir hizmete abone olmaya ikna etmeyi umarak kendilerini arkadaş canlısı ve ilgili olarak tanıtan saldırgan ve ikna edici satıcılar, hatta dolandırıcılar vardır. İşte bu noktada aptalı oynamak gizli silahınız haline gelir. Bir satış görevlisinin sizi telefonla aradığını ve abartılı bir şekilde arkadaşça bir tonla size kaçırılmayacak bir teklif sunduğunu ya da birinin elinde imzalamanız gereken bir sözleşmeyle kapıya geldiğini düşünün. İçgüdünüz neden ilgilenmediğinizi açıklamak ya da iddialarına karşı çıkmak olabilir. Ama neden zaman ve enerji harcayasınız ki? Daha basit ve etkili bir yaklaşım, anladığımdan emin değilim, ailemle konuşmam gerek gibi silahsızlandırıcı bir cümleyle yanıt vermektir. Bu yanıt bir teslimiyet değil, çatışmaya girmeden kendinizi baskıdan uzaklaştırmaya yönelik kasıtlı bir stratejidir. Evet demiyorsunuz ama doğrudan hayır da demiyorsunuz. Bu, satıcıyı zor bir duruma sokar ve konuşmanın kontrolünü ondan alır. Bir diğer önemli husus da zamanın değeridir. Bu yaşta çok az kararın gerçekten acil olduğunu öğrenmişsinizdir. Satış görevlileri acele eder, ancak deneyimleriniz size düşünmek için zaman ayırmanın her zaman en iyi seçim olduğunu öğretir. Konuşmayı basit bir ilgilenmiyorum, yine de teşekkürler cümlesiyle kesmek ve ardından kapıyı ya da telefonu kapatmak genellikle en akıllıca harekettir. Son olarak, bir teklif çok karmaşık veya gerçek olamayacak kadar iyi görünüyorsa, güvendiğiniz bir aile üyesini veya danışmanı dahil edin. Bu zayıflık değil, bilgelik göstergesidir. Zamanınızı, paranızı ve huzurunuzu korumak akıllıca bir seçimdir ve aptalı oynamak bunu yapmanın en zarif yoludur. Yaşlılık deneyimiyle birlikte temel bir gerçek de ortaya çıkar. Her tartışma sizin enerjinizi hak etmez. İster bir aile tartışması, ister siyaset ya da din üzerine bir yüzleşme ya da kuşaklar arası bir anlaşmazlık olsun, aptalı oynamanın en akıllıca seçiminiz olacağı zamanlar olacaktır. Bir aile yemeğinde olduğunuzu düşünün. Sohbet canlanıyor, fikirler çarpışıyor ve herkes sizin bir bilgelik ve otorite figürü olarak çatışmayı çözmek için müdahale etmenizi bekliyor gibi görünüyor. Ancak tam da bu anlarda tarafsız kalmayı ve tartışmaya girmemeyi seçmeniz barışı getirebilir. Bakış açınızı anlıyorum ve herkes kendi açısından haklı gibi bir cümleyle karşılık vermek, taraf tutmadan tansiyonu düşürmenizi sağlar. Bu yaklaşım bir kayıtsızlık işareti değil, farklı görüşlere saygı ve düşünmeye davettir. Başkalarının farklılıklarını ele almasına izin vererek çatışma ateşini körüklemekten kaçınmış olursunuz. Aptalı oynamak aynı zamanda dinginliğinizi de korur.
Bu yaşta duygusal enerji değerli bir metadır. Hararetli tartışmalara girmek sadece zaman kaybettirmekle kalmaz. Aynı zamanda en çok önem verdiğiniz ilişkilerde bölünmelere de yol açabilir. Sessizliği veya silahsız bir tepkiyi tercih ederek iç huzurunuzu korumayı seçersiniz. Dahası, sizin örneğiniz başkalarına önemli bir ders verebilir. Her şey çözülmek ya da kazanılmak zorunda değildir. Bazen bir ilişkinin değeri, haklı olmanın verdiği anlık tatminden daha önemlidir. Hararetli bir çatışmada aptalı oynayan kişi olmak bir zayıflık değil, uyum ve saygıyı teşvik eden sessiz bir liderlik biçimidir. Yaş ilerledikçe sınırlarınızı tanımayı ve bunlara saygı duymayı öğrenirsiniz. Ancak bilinçli ya da bilinçsiz olarak sizden artık üstesinden gelemeyeceğinizi düşündükleri sorumlulukları üstlenmenizi isteyen insanlar her zaman olacaktır. Bu bir etkinlik düzenlemek, bir projeye katılmak ya da ayırmak istediğinizden daha fazla enerji gerektiren bir sorunu çözmek olabilir. Böyle anlarda aptalı oynamak, zamanınızı ve refahınızı korumak için güçlü ve nazik bir strateji olabilir. Birinin sizden bir aile toplantısı planlamanızı ya da bir komitede önemli bir rol üstlenmenizi istediğini düşünün. Becerilerinizin takdir edilmesinden gurur duyarak evet demek isteyebilirsiniz. Ancak kabul etmek değerli zamanınızdan fedakarlık etmek veya kendinize aşırı yüklenmek anlamına geliyorsa, bu noktada aptalı oynamayı seçebilirsiniz. Ah, böyle bir şeye nereden başlayacağımı bile bilmiyorum ama eminim daha genç biri bunu gayet iyi yapabilir gibi neşeli bir yanıt, gerginlik yaratmadan talebi reddetmenizi sağlar. Bu yaklaşım sorumluluktan kaçmak değil, sağlıklı sınırlar oluşturmanın bir yoludur. Nazik bir şekilde hayır demek, gerçekten önemli olan şeyler için enerjinizi korumanızı sağlar. Sevdiklerinizle vakit geçirmek, kendinizi hobilerinize adamak veya sadece huzur ve sessizliğin tadını çıkarmak. Dahası, aşırı sorumluluğu reddetmek başkalarının gelişmesi için bir fırsat olabilir. Başkalarının liderliği ele almasına izin vererek, yalnızca becerilerini geliştirmelerine yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda potansiyellerine olan güveninizi de gösterirsiniz. Aptalca davranmak, asla beceriksizliğin bir işareti değildir. Dengenizi korumanızı ve yıllarınızı niyet ve hafiflikle yaşamanızı sağlayan bir bilgelik gösterisidir. Hayatın bu aşamasına ulaştıktan sonra sınırlarınızı tanımak bir teslimiyet değil, bir bilgelik ve haysiyet eylemidir. Yıllar geçtikçe toplum deneyiminize ve uygunluğunuza dayanıyormuş gibi görünen taleplerle sizi pohpohlamaya devam edebilir. Ancak çok fazla şeyi kabul etmek, duygusal ve fiziksel dengenin kaybolmasına yol açabilir. İşte bu noktada sağlığınızı korumak için aptalı oynamanın önemi ortaya çıkar. Örneğin, kendinizi arkadaşlarınızın ya da ailenizin karmaşık bir tartışmada Arabulucu olmanızı ya da kendinizi adayamayacağınızı düşündüğünüz bağlılık ve zaman gerektiren görevleri üstlenmenizi istediği durumlarda bulabilirsiniz. Kendinizi açıklamak veya haklı çıkarmak yerine, "Bunu benim kadar iyi yapıp yapamayacağımı bilmiyorum ama senin gayet iyi yapabileceğini biliyorum" gibi basit bir cevap verebilirsiniz. Bu seçim sadece kendi huzurunuzu korumanıza yardımcı olmakla kalmaz. Aynı zamanda başkalarının da sorumluluk almasını sağlar. Yetki devretmek yalnızca pratik bir eylem değil, aynı zamanda başkalarının yeteneklerine duyulan güvenin de bir göstergesidir. Kendinizi aşırı durumlardan uzaklaştırdığınızda, başkalarına büyümeleri ve üzerlerine düşeni yapmaları için alan bırakmış olursunuz. Hayatın bu aşamasında incelikle hayır demeyi öğrenmek, geliştirebileceğiniz en büyük becerilerden biridir. Size hizmet etmeyen bir isteğe söylenen her hayır, sizi besleyen bir şeye evet demenizi sağlar. Bir anlık huzur, bir yürüyüş, anlamlı bir konuşma. Yaşlılığın bilgeliği, zamanın değerli olduğunu ve her savaşa girmek zorunda olmadığınızı anlamakta yatar. Aptalı oynamak bir zayıflık işareti değil, gücünüzün ve önceliğinizin sessiz bir beyanıdır, huzurla yaşamak. Yaşlılığın en derin derslerinden biri, sessizliğin çoğu zaman kelimelerden daha yüksek sesle konuşmasıdır. Sessiz kalmanın ya da aptalı oynamanın sadece en kolay seçim değil, aynı zamanda en güçlü seçim olduğu zamanlar vardır. Bu yaklaşım sorunlardan kaçınmakla değil, hem kendiniz hem de başkaları için düşünme ve anlayışa yer açmakla ilgilidir. Birinin sizi kışkırttığı ya da hararetli bir tartışmaya çekmeye çalıştığı bir durumda olduğunuzu düşünün. Bu ısırıcı bir yorum, dolaylı bir suçlama veya hatta deneyimlerinizi küçümseme girişimi olabilir. Yanıt verme ve konumunuzu savunma isteği güçlüdür. Ancak bu anlarda sessizliğiniz binlerce kelimeden daha fazlasını yapabilir. Sakin bir şekilde ya da "bu konuda ne diyeceğimi gerçekten bilemiyorum" gibi tarafsız bir ifadeyle yanıt vermek, sizi zehirli dinamiklere dahil etmeye çalışanları etkisiz hale getirebilir. Bu, söylenenleri kabul ettiğiniz anlamına gelmez. Ancak gereksiz bir çatışmanın içine çekilmemeyi bilinçli olarak seçtiğiniz anlamına gelir. Dahası, sessizlik duygusal enerjinizi korumak için güçlü bir araçtır. Her tartışma sizin katılımınızı hak etmez ve her fikir bir yanıt gerektirmez. Bazen bir yorumun veya provokasyonun geçip gitmesine izin vermek, olgunluk ve kontrol göstermenin en iyi yoludur. Ancak sessizlik sadece çatışmadan kaçınmaya hizmet etmez. Aynı zamanda etrafınızdakilere sunabileceğiniz bir hediyedir.
Başkalarına kendilerini ifade etmeleri veya düşünmeleri için alan bırakarak karşılıklı anlayış ve büyümeyi teşvik edersiniz. Bu gibi durumlarda aptal rolü oynamak bir zayıflık değil, güç gösterisidir. İç huzurunuzun her türlü tartışmadan daha değerli olduğu, bilgece yaşanmış bir hayatın işaretidir. Yaşlılıkta kendimizi sık sık ilişkilerin değeri üzerine düşünürken buluruz. Karşılıklı anlayış ve sevgiye dayalı daha gerçek bağlar arzulamak doğaldır. Ancak bu derin bağlar her zaman büyük jestlerden ya da etkili konuşmalardan değil, sadelikten ve stratejik olarak aptalı oynama becerisinden kaynaklanır. Bir torunla ya da genç bir aile üyesiyle vakit geçirdiğinizi düşünün. Belki de karmaşık bir teknolojik konuyu ya da onlar için önemli olan bir trendi açıklıyorlardır. Onları düzeltmenize ya da daha fazla şey bildiğinizi kanıtlamaya çalışmanıza gerek yok. Bunun yerine size yol göstermelerine izin verin. Basit bir "bilmiyordum, biraz daha anlat" cümlesi sadece dinlendiklerini hissetmelerini sağlamakla kalmaz, aynı zamanda aranızdaki bağı güçlendiren bir diyalog başlatır. Bu yaklaşım arkadaşlıklarda veya akranlarınızla olan ilişkilerinizde de işe yarar. Kendinizi kanıtlamaya çalışmak ya da her zaman son sözü söylemek yerine daha meraklı ve daha az eleştirel olmayı deneyin. Başkalarının paylaştıklarına gerçek bir ilgi göstermek, güven ve saygı ortamı yaratır. Derin bağlantılar kurmak için bir başka fırsat da ortak faaliyetlerde sadeliği seçmektir. Büyük etkinlikler düzenlemek veya karmaşık projelerle uğraşmak yerine sessiz paylaşım anları sunun, bir yürüyüş, bahçede sohbet veya eski fotoğrafları karıştırdığınız bir akşam. Bu anlar paha biçilmezdir. Çünkü baskı veya beklenti olmadan bağlantı kurmanızı sağlarlar. Bu gibi durumlarda aptalı oynamak pasif olmak değil, en anlamlı şekilde aktif olmak anlamına gelir, dinlemek, değer vermek ve ilişkilerin sağlam bir temel üzerine inşa edilmesine izin vermek. Genellikle hız ve karmaşıklığa değer veren bir dünyada, sadeliği ve karşılıklı saygıyı seçmek bir bilgelik eylemidir. Belli bir yaşa ulaştıktan sonra en zor ama en önemli derslerden biri, artık esenliğinize hizmet etmeyen insanları, durumları ve hatta inançları bırakmayı öğrenmektir. Bazen, özellikle de bağları sürdürme veya sorunları çözme sorumluluğu hissettiğinizde, bu seçim mantığa aykırı görünebilir. Ancak bu gibi durumlarda aptalı oynamak, görmezden gelmekle eş anlamlı değildir. Aksine kontrolün her zaman çözüm olmadığını kabul etmektir. Size sürekli stres yaratan bir ilişki düşünün. Belki de seçimlerinizi eleştirme veya sorgulama eğiliminde olan bir arkadaşınız veya aile üyenizle. Yanıt vermek ya da fikirlerini değiştirmeye çalışmak yerine, sessiz ya da tarafsız kalmayı seçebilir, sözlerinin ağırlığını kaybetmesine izin verebilirsiniz. Nasıl hissettiğini anlıyorum ama ben kendimi iyi hissettiren şeylere odaklanmayı tercih ediyorum gibi basit bir cevap çatışmasız sınırlar oluşturmanızı sağlar.
Bırakmak, kendinizden beklentileriniz için de geçerli olabilir. Belki eskiden her durumla enerji ve kararlılıkla başa çıkıyordunuz, ancak şimdi bazı şeylerin artık gerekli olmadığının farkındasınız. Her şeyin çözülmesi veya halledilmesi gerekmediğini kabul etmek bir zayıflık değil, bilgelik işaretidir. Dahası, bırakmak sevdiğiniz şeyleri terk etmek demek değildir. Gerçekten önemli olan şeylere yer açmak için kendinizi gereksiz şeylerden kurtarmaktır. Gerçek ilişkiler, huzur anları ve ruhunuzu besleyen faaliyetler. Bu durumda ey aptalı oynamak, bir kendini koruma ve bilgelik eylemi haline gelir. Bu, her yükü omuzlarınızda taşımak zorunda olmadığınızı ve bazen en iyi seçeneğin işleri akışına bırakmak, huzurunuzu ve dengenizi korumak olduğunu kendinize hatırlatmanın bir yoludur. Yaşlılıkta zaman ve enerji değerli kaynaklar haline gelir. Her gün bunları nereye ve nasıl yatıracağınızı seçmek ve aynı zamanda kendinizi nelerden ayıracağınıza karar vermek için bir fırsattır. İşte bu noktada aptalı oynamak kavramı, dikkatinizi hak etmeyen şeylerden vazgeçerek iç huzurunuzu korumaya yönelik bilinçli bir strateji olarak devreye girer. Sürekli aynı şeylerden şikayet eden ya da sizi bir olumsuzluk sarmalına sürüklemeye çalışan arkadaşlarınızla ya da tanıdıklarınızla tekrarlayan tartışmalara girdiğiniz bir durumu hayal edin. Çözüm önerme veya konuşmanın gidişatını değiştirme arzusu hissedebilirsiniz. Ancak bunun duygusal maliyeti çok yüksek olabilir. Bunun yerine hiçbir fikrim yok ama eminim bir çözüm bulursunuz gibi hafif bir yanıt vermek, ilişkiyi tehlikeye atmadan mesafe koymanızı sağlar. Bir başka yaygın senaryoda sizi heyecanlandırmayan etkinliklere, projelere veya girişimlere katılmanız için yapılan sosyal baskıdır. Hayır demek zor görünebilir, ancak bunu bir tutam mizahla yapmak, örneğin sanırım bunun için çok yaşlıyım ama nasıl gittiğini bilmek isterim, reddedilmeyi bir suç ortaklığı ve karşılıklı saygı anına dönüştürebilir. Bu durumlarda aptalı oynamanın anahtarı farkındalıktır. Kontrolden vazgeçmiyorsunuz, ancak enerjinizi nereye odaklayacağınızı seçiyorsunuz. Sizi iyi hissettiren kişilerle vakit geçirmeyi mi tercih ediyorsunuz? Size keyif veren bir hobi mi ediniyorsunuz? Her seçim anlamlı bir yaşam inşa etmek için bir fırsattır. Nihayetinde bilgeliğiniz, her şeyin zamanınızı hak etmediğini kabul etmenizde yatar. Enerjinizi sizi zenginleştiren şeylere yatırmak, kurduğunuz hayatı ve sahip olduğunuz zamanı onurlandırmanın bir yoludur. Yıllar geçtikçe hayat bize gerçek gücün niyetle yaşamakta, gerçekten önemli olanı seçmekte ve gerisini bırakmakta yattığını öğretir. Bu, sevdiğiniz şeylerden vazgeçmek değil, kalbinizi ve zihninizi zenginleştiren şeylere odaklanmak anlamına gelir. Bu noktada aptalı oynamak bir felsefe haline gelir, bir zayıflık işareti değil, derin bir bilgelik. Gereksiz gerginliklere veya yükümlülüklere kapılmamayı bilinçli olarak seçtiğiniz bir günü hayal edin.
Birisi sizi ilginizi çekmeyen bir projeye dahil etmeye mi çalışıyor? Gülümseyerek, doğru kişi olduğumu sanmıyorum ama beni düşündüğünüz için teşekkürler diye cevap veriyorsunuz. Bu hafiflik silahsızlandırır ama aynı zamanda net sınırlar koyar. Ya da bir aile toplantısı sırasında tartışmalı bir konu gündeme gelir. Tartışmaya girmek yerine sessizliği ya da tarafsız bir cümleyi tercih edin. Bana öyle geliyor ki ikinizin de iyi bakış açıları var. Bu yaklaşım sadece huzurunuzu korumakla kalmaz, aynı zamanda ilişkilerin değerinin herhangi bir anlaşmazlıktan daha ağır bastığını gösterir. Aptalı oynamak, aynı zamanda basit şeyleri takdir edebilmek anlamına da gelir. Bir yürüyüş, öğleden sonra kitap okumak ya da bir arkadaşla samimi bir sohbet paha biçilmez hazineler olabilir. Kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değilsiniz. Neyin gerçekten önemli olduğunu bilecek kadar yaşadınız zaten. Yaşlılığın gerçek bilgeliği daha fazlasını yapmakta değil, daha iyisini yapmakta yatar. Niyet ederek yaptığınız her seçim sizi anlamlı bir yaşama yaklaştırır. Bu sorumluluklardan kaçınmakla değil, ruhunuzu besleyen ve her günü değerli bir an haline getiren sorumlulukları seçmekle ilgilidir. Nihayetinde niyetle yaşamak, zamanınızın en büyük armağanınız olduğunu kabul etmek anlamına gelir, el üstünde tutulmalı, tadını çıkarılmalı ve gerçekten hak edenlerle paylaşılmalıdır. Bu yolculuğun doruk noktasına geliyoruz. Aptal olmanın bir zayıflık eylemi değil, en yüksek bilgelik biçimlerinden biri olduğunun farkına varmak. Bu, çatışma yerine barışı seçme, enerjinizi gerçekten önemli olan şeyler için koruma ve zarafet ve niyetle yaşama becerisidir. Bu, yaşlılığın gerçek gücüdür. Ne zaman harekete geçeceğini ve ne zaman olayları akışına bırakacağını bilmek. Bir sahne hayal edin, bir aile yemeğindesiniz ve hararetli bir tartışma başlıyor. Bakışlar size, bilgelik figürüne dönüyor, duruma müdahale etmenizi ve çözmenizi bekliyorlar. Ancak siz olaya dahil olmak yerine gülümsüyor ve sakince şöyle diyorsunuz. Bana öyle geliyor ki ikinizin de söyleyecek önemli bir şeyi var. En iyi çözümü siz bulacaksınız. Bu jest sadece sakinliği yaymakla kalmaz, aynı zamanda sevdiklerinize ve onların yolculuğuna olan güveni de iletir. Aptalı oynamak, sizi aşırı zorlayabilecek taleplerle karşılaştığınızda da bir strateji haline gelir. Hayır demek, belki de hafif bir dokunuşla, örneğin, bunu nasıl yapacağımı gerçekten bilmiyorum ama harika bir iş çıkaracağından eminim, zamanınızı ve enerjinizi korur. Bu, huzurunuza ve hayatı gerçekten değerli kılan anlara, evet demenin bir yoludur. Bu yaklaşım sadece bireysel durumlarla ilgili değil, bir yaşam felsefesidir. Gereksiz çatışmalara girmemeyi, size ait olmayan sorumlulukları devretmemeyi ya da sadeliğe değer vermeyi her seçtiğinizde, doluluk ve özgürlük içinde yaşama hakkınızı onaylamış olursunuz. Bu hikayenin doruk noktası açıktır.
Aptal olmak bir teslimiyet değil, içsel gücün bir göstergesidir. Gerçekten önemli olan şeylerle uyum içinde yaşamayı seçmek, bilgeliğin sadelikte bulunduğunu kendinize ve başkalarına göstermektir. Bu yolculuk sona ererken güçlü bir gerçek ortaya çıkıyor. Yaşlılıkta sakin davranmayı seçmek bir zayıflık stratejisi değil, bilgelik ve olgunluk göstergesidir. Bu, size hizmet etmeyen şeyleri bırakma ve hayatınızı gerçekten zenginleştiren şeylere odaklanma becerisidir. Karşılaştığınız her durum, ister aile içi gerginlikler, hararetli tartışmalar, teknolojik baskılar veya aşırı talepler olsun, size her şeyin anında bir yanıt veya doğrudan müdahale gerektirmediğini öğretir. Hiçbir şey yapmıyormuş gibi davranmak, zamanınızın ve enerjinizin değerli olduğunu ve her şeyin sizin müdahalenizi hak etmediğini kabul etmektir. Tepki vermenin olumlu bir sonuç doğurmayacağı durumlarda tepki vermemeyi seçmektir. Bu bakış açısı size olağanüstü bir özgürlük verir. Kimseye bir şey kanıtlamak zorunda değilsiniz. Yanıt vermeden dinlemeyi, karmaşık durumlarla karşılaştığınızda gülümsemeyi ya da iyi hissettirmeyen şeylerden uzaklaşmayı seçebilirsiniz. Bu yaklaşım sakin bir öğleden sonra, bahçenizde bir yürüyüş veya sizi iyi hissettiren kişilerle geçireceğiniz değerli bir an gibi sevdiğiniz şeylere odaklanmanızı sağlar. Mış gibi yapmak, aynı zamanda başkalarına sunduğunuz bir hediyedir. Çatışmayı veya gerilimi körüklememeyi seçtiğinizde, sakin ve istikrarlı bir örnek sunarsınız. En iyi tepkinin her zaman en doğrudan olan değil, çoğu zaman en sessiz ve en düşünceli olan olduğunu gösterirsiniz. Bu tutum her şeyin hemen çözüme kavuşturulması gerekmediğini ve sükunetin haklı olma ihtiyacından daha önemli olduğunu öğretir. Şimdi sizi düşünmeye davet ediyorum. Bu yeni bakış açısını hangi durumlarda uygulayabilirsiniz? Hiçbir şey olmamış gibi davranmayı seçmenin huzur ve dinginlik getireceği yakın zamandaki bir anı düşünün. Deneyiminizi yorumlarda paylaşın. Başkalarına da aynısını yapmaları için ilham verebilirsiniz. Bu videoyu faydalı bulduysanız, lütfen beğenin ve esenlik ve kişisel gelişim hakkında daha fazla içerik için kanalımıza abone olun. Bundan faydalanabilecek sevdiğiniz biriyle paylaşın. Bu yolculuğu bizimle paylaştığınız için teşekkür ederiz. Unutmayın, yaşlılığın gerçek bilgeliği sakinlik, niyet ve sevgi ile yaşamakta yatar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.